Şimdi tabi Risale-i Nur'u okurken nelere dikkat etmemiz gerektiği hepimizin kafasında soru işareti olarak bulunuyor. Özellikle gençler olarak bu konuda biraz daha açlık hissediyoruz. Böyle bir açlığımız var. Bunun nedeni bizden öncekilerle aramızdaki mesafe diyelim biraz fazla. Biz biraz daha ehli akıl çocuklarız. Yani bulunduğumuz dönem itibariyle Risale-i Nur'un daha böyle bilimsel anlamda anlamlandırılmış yönlerini, yerlerini kavramak istiyoruz. Bize böyle bir açlık var. Bu noktada Risale-i Nur'un nasıl okunması gerektiğine dair bizlerde daha fazla soru işareti var bir önceki kuşağa göre. Ben bu anlamda bize en çok faydası olacak şeyin Risale-i Nur'a bakış açımız olduğunu düşünüyorum. Eğer Risale-i Nur'a Kur'an-ı Kerim ne diyor diye bakarsak o zaman Risale-i Nur'un bize daha çok şey anlatacağını düşünüyorum. Bunun Üstad Hazretleri işte mana ismi, manayı harfi eğitiminde aslında arka planını veriyor. Mana ismi, manayı harfi ne demek? Mana ismi bir şeyi sadece kendisi için okumak, kendisi için anlamaya çalışmak gibi bir şey. Ama manayı harfi onu diğer şeylerle bağlamaya çalışarak veya onda bitmeyerek, onun ötesine bakmaya çalışarak okumak demek. Bu açıdan baktığımız zaman Risale-i Nur'un, Risale-i Nur ne diyor diye değil, Kur'an-ı Kerim'e nasıl bakmamız lazım diye okunması lazım. Böyle bir okuma bize büyük faydalar sağlayacaktır ki Üstad Hazretleri de çoğu yerde bunu söyler. Mesela muhakematta kendisinin İbn Hacer üzerinden yaptığı bir örnekleme vardır. Der ki İbn Hacer'i İbn Hacer ne diyor diye okumayın. İbn Hacer'i Kur'an-ı Kerim ne söylüyor diye okuyun. Bizim de Risale-i Nur'a böyle bakarsak daha çok istifade edeceğimizi düşünüyorum. Bu aynı zamanda dediğim gibi metinden öteye yollar bulmak demek. Metne baktığınız zaman onun arkasında Kur'an-ı Kerim'i görmeye çalışmak, sünneti görmeye çalışmak demek. Bu bakış açısı mutlaka ve mutlaka Risale-i Nur'dan istifademizi arttıracaktır. Aklımızda bunun mutlaka bir kenarında, köşesinde okumalarımızda bulunması lazım. Lahikalarda yanlış hatırlamıyorsam Refet abinin bir suali var mana ismi ve manayı harfiye dair. Üstad Hazretleri orada anlatırken şöyle diyor. Eğer diyor bir cama bakarsan, bizzat kendi suretini görmek istersen orada diyor, refet diyor manayı ismi olur, ayna manayı harfi olur diyor. Ama diyor aynaya bakıp refete bakmazsan diyor, bu sefer diyor ayna manayı ismi olur, refet manayı harfi olur diyor. Yani burada esas gayemiz bizim elimizdeki bilgiden daha ötesine yeni bilgilere ulaşmaya çalışmak olmalı. Sanıyorum mana ismi ve manayı harfi eğitiminde böyle bir arka plan var. İkinci bir şey, kafamızda yenilememiz gereken bir şey, Risale-i Nur'un kendisinde başlayıp biten bir kitap olmadığı. Yani Risale-i Nur bir kitap değil sadece, bir ekol.
Üstad Hazretlerinin lahikalarda işte talebelerinden metinleri hakkında yorumlar istemesi, onlardan işte şu risaleyi nasıl buldunuz, bu risale hakkındaki fikriniz nedir tarzında mektuplar alması gösteriyor ki Üstad Hazretleri talebelerinin sadece kitaplarını okuyup oturmalarını istemiyor. Aynı zamanda yorumlamalarını, kendi fikirleriyle katılmalarını istiyor. Hatta Barla Lahikası'nda sanıyorum Müsteva Bey'e yazdığı bir mektup var. Diyor ki burası diyor, bu risale Barla Lahikası'nı kastediyor. Bu risale diyor bir meclisi münevverdir diyor yani. Orada bütün nur talebeleri bir araya gelmiş, birbirleriyle öğrendikleri şeyleri paylaşıyorlar vesaire. Yani bu açıdan baktığınız zaman bir yenilememiz gereken şey kendimizde Risale-i Nur'u bir ekol olarak görmek ve oradan hareketle yeni bilgiler üretmeye devam etmek. Yani Risale-i Nur'dan bir bakış açısı kazanıp onunla, hani Üstad Hazretleri onu Asa-yı Musa olarak tarif ediyor. O asayla her yerden sular çıkarmak, o kaynaklardan fikirler, bilgiler çıkarmak.